2024 yılında Zühre Ana olarak sizlerle birlikte başarılarla dolu bir yıl geçirdik. Bu yıl tropikal meyve özü, kolajen tablet, bromelain tablet, bromelain şurubu, aromatik sular serisi ve sirke serisi gibi yenilikçi ürünlerimizle ürün portföyümüzü genişlettik ve sizlere doğal, sağlıklı çözümler sunmaya devam ettik. 2024 yılında Zühre Ana olarak doğadan gelen şifayı dünyanın dört bir yanına ulaştırmanın gururunu yaşadık. Ürünlerimizle birçok ülkeye ihracat yaparak global yolculuğumuzu daha da güçlendirdik. Trendyol başta olmak üzere diğer pazar yerlerinde kendi kategorilerimizde en çok tercih edilen ve en çok beğenilen marka olma başarımızı sürdürdük. Sadece ürünlerimizle değil, F İstanbul ve Yerelist Fuarı gibi önemli organizasyonlarda sizlerle bir araya gelerek güçlü bağlarımızı daha da pekiştirdik. 2024 yılında eczane ve aktar noktalarındaki erişimimizi arttırarak büyümemizi sürdürdük. 2025 yılında ise ürünlerimizi market raflarında aynı kalite ve özenle sunmayı hedefliyoruz. Ayrıca ihracat ağımızı genişleterek daha fazla insana ulaşmak ve global başarımızı büyütmek için çalışmalarımıza devam edeceğiz. Zühre Ana olarak sağlıklı, huzurlu ve başarı dolu bir yıl geçirmenizi diler, yanımızda olduğunuz için teşekkür ederiz.